TV8 ekranlarında yayınlanan ekranların fenomen yarışma programı Survivor 2021'de şampiyon belli oldu ve final yaptı. Ancak yankıları hala devam ediyor. Yiğit Alp Poyraz ve İsmail Balaban'ın final koltuğuna oturduğu Survivor 2021'de şampiyonluk ipini İsmail Balaban göğüsledi. Yarışmaya nişanlı gelen İsmail Balaban, nişanlısı Gamze Atakan ve ailesinin yaşadığı sorunla gündeme gelmişti. Öte yandan yarışmadaki bir diğer olaylı isim Aleyna Kalaycıoğlu'ydu. İkilinin yarışma sonrası aşk yaşamaya başladığı iddia ediliyordu. Konuyla ilgili Aleyna Kalaycıoğlu'ndan açıklama geldi. Acun Medya tarafından ekranlara gelen başarılı yarışmada İsmail ve Aleyna yakınlıklarıyla biliniyordu. Aleyna Kalaycıoğlu'nun adı Batuhan'la aşk dedikodularına karışıyorken böyle bir şeyin olmadığını ise sosyal medya tarafından duyurmuşlardı. Son olarak ortaya atılan iddialara göre İsmail Balaban ve Aleyna Kalaycıoğlu ise resmen aşk yaşamaya başladı. Survivor İsmail ve Aleyna Survivor bitiminden sonra neredeyse her gün bir araya gelerek eğlenceli anlar yaşıyor. Bu anları sosyal medya hesaplarındansa paylaşmayı ihmal etmiyorlar. Kısa bir süre önce Aleyna Kalaycıoğlu'nun Survivor sonrasında düzenlediği partiye katılmış olan İsmail, Aleyna ile sarmaş dolaş görüntülenmişti. Kısa bir süre önce Aleyna Kalaycıoğlu ve İsmail Balabansa sosyal medya hesaplarından bir paylaşım yaparak birbirlerine şarkı söylediklerini paylaşmışlardı. Bu anlarsa İsmail ve Aleyna'nın birbirine aşık olduğu iddialarını yükseltmişti. Survivor yarışmasında birbirlerine abi kardeş olarak hitap eden isimlerin bir araya gelerek böyle paylaşımlar yapmasıysa birçok kişi tarafından sosyal medyada tartışmalara neden olmuştu. Acun Medya tarafından ekranlara gelen başarılı yarışmada aşk dedikoduları ise iddialara göre Acun Ilıcalı'nın en rahatsız olduğu konulardan birisi olarak söyleniyor. İkili ise sevgili oldukları yönünde ya da olmadıkları yönünde bir paylaşım yapmadı. İsmail ve Aleyna geçtiğimiz günlerde de sarmaş dolaş dans ederken görüntüler paylaşmıştı. Öte yandan Aleyna Kalaycıoğlu'nun adı hem Batuhan Karacakaya hem de Yiğit Alp Poyraz'la anılmıştı. Aleyna Kalaycıoğlu'nun Poyraz'ın kucağına atladığı görüntüler bu aşka kanıt olarak gösteriliyordu. Aleyna Kalaycıoğlu tüm bu aşk iddiaları konusunda ilk kez konuştu. Yarışmada kendisine yakıştırılan yarışmacılardan dolayı rahatsızlığını dile getiren Aleyna, şiplerden mutlu olmadığını açıkladı. Instagram'dan canlı yayın yapan Aleyna Kalaycıoğlu şu ifadeleri kullandı. Yakıştırmalarla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Ben de artık biraz rahatsız olmaya başladım. Çünkü ben Batuhan'la da arkadaşım, diğer herkesle de arkadaşım. Bu tarz şeyler kimle olursa hoşuma gitmiyor. Özel hayatım tamamen bana ait. Yakıştırmaları anlıyorum ama böyle şeyler asla yok. Hoşuma da gitmiyor açıkçası. Adada çok güzel bir arkadaşlığımız vardı. Herkesle aynı şekilde. Ama bunlar dışında herhangi bir şey asla olamaz. Altını çizerek söylüyorum, olamaz.